Oo, her yer kamp alanı. Akliman burası. Hamsilos'a doğru gidiyoruz.
Çok güzel, şuralara bak.
Bir taraf köy, bir taraf sahil. Sahil kenarında karavan kamp alanları, çadır kamp alanları, bungalov evler, günübirlik gel- gelip tatil yapanlar dolu. Öbür tarafta, arka taraflarda bahçeler, köy evleri, yeşil alanlar.
Evet.
Şahane bir yerlerden geçiyoruz. Şahane bir yer. Sinop Hamsilos. Burası kampçıların alanı, piknikçilerin alanı. Vallahi çok güzel, ağaçların altında oh misler gibi herkes gelmiş. Kimisi denizine giriyor, kimisi kampını yapıyor, kimisi pikniğini yapıyor. Tekneler de var. Şimdi Hamsilos seyir tepesine geldik.
Ay burası nasıl güzel bir yermiş.
Buranın girişi, çekirgelerin, çekirgelerin bağırışlarını bir dinleyelim.
Biz de her gördüğümüz yer. Otomatikman beğenme yüklendi bana. Otomatik olarak beğeniyorum şu an. Hiç.
Buranın girişi altmış lira. altmış beş yaş üstüne bedava.
Bedava girdiniz.
Bilsen ablam bedava girdi gene.
altmış liramı size yedirmezsem namerdim.
<laughs>
<laughs> Ay hiç gözüm yok kızım.
Ay. Evet, Hamsilos'a geldik. Biraz şöyle etrafa bakalım. Çekimlerimizi yapalım.
Ay şu taşı çekelim mi kız?
Evet. Evet. Sinop merkezden çıktıktan sonra Akliman'ı geçtik. Şimdi Hamsilos'a geldik. Yolunu bulabilirsem İnceburun'a gideceğiz. İnceburun'dan da şöyle bir seyrederiz etrafı. Ondan sonra Sinop gezimizi sonlandırırız. Buraya kaç yıl önce geldim bilmiyorum ama bedava girmiştik. Bak, kafeterya yoktu. Bir kafeterya var. İsteyen çayını, kahvesini, dondurmasını içebilir, yiyebilir. Çay kaç lira? İyi. Oo, Hamsilos'ta şöyle bir seyredelim önce.
Şöyle git şöyle.
Hamsilos'ta çay yirmi beş lira. Gayet de uygun. Sinop merkezde kırk liraya içtik çay. Bir de onlara çay dem, çayın maliyetiyle ilgili bir hesap yaptım ama beni dinlemediler tabii.
Aa.
<laughs> Şöyle bir dolaşalım.
Dolaşalım. Ayaklarımız açılsın.
Yani.
Burası nedir ya öyle nehir gibi?
Deniz içeri girmiş.
Türkiye'de, Türkiye'de bir tane burada var. Bir de Hollanda'da var.
Ha.
Fiyort.
Aa, fiyort, evet.
Fiyort.
Bu ne, ne, ne biliyorsun?
Denizin karaya girmesi.
Denizden karaya giden yer burası.
Girişi.
Ha. Burada olduğunu bilmiyorduk.
Yedi bak burada burada böyle bir fiyort
Bak ilkleri yaşıyoruz. Şu anda denizin karanın içine doğru süzüldüğü, fiyort oluşturduğu yerdeyiz. Fiyortu, fiyortu bir de konuşabilsem tekneyle dolaşmaya karar verdik. Mağaralara da götürüyormuş. on beş kişiye kadar alıyorlar ve kişi başı fiyat yok. O, kaç kişi binersen bin, yarım saat dolaşma bin beş yüz T L. Biz de binmeye karar verdik. Şimdi dolaşalım bir. Madem gelmişiz buraya kadar bir dolaşalım.
Yani.
Şu anda fiyort, fiyort. Buraya da gireceksiniz değil mi şuraya? Fiyort, fiyorta girecek. Ee, dilim dönmüyor bu kelimeyi söylerken. Yani denizin karanın içine girerek böyle bir boğaz oluşturduğu alanda tekne turu yapıyoruz. Ee, biraz açık denize doğru gideceğiz. Yarım saatlik bir tur yapacak. Sonra fiyortun içine gireceğiz. Sonra mağaralara gireceğiz ve bu güzellikleri ben sizin için çekeceğim. Ben de göreceğim. Kızlar mutlu musunuz kızlar? Aa, arkadaşım yaban mersini almış. Erenciğim sağ olsun. Ha, kim aldı Birsen abla mı? Yok yok. Teşekkür ediyoruz.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.
Hamsilos gezimizi bitirdik. Şimdi İnceburun'a doğru yola çıkıyoruz. İnceburun Türkiye'nin e, Türkiye haritasında kuzeydeki en uç nokta.
Ha?
Oraya doğru gidiyoruz. Navigasyon bizi doğru götürürse on beş dakika sonra orada olacağız. Şu anda geldiğimiz nokta İnceburun. Şu en uç noktaya kadar gideceğiz. Sonra da geri döneceğiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oh, horoz da ötüyor. Bir de sen öt hadi.
Babama verdi. Anne arabayı verince bir hoş beş götürek.
Ah, bacağım ağrımış. Baksana seyir tera- şeyleri yapmışlar, terasları. İnceburun'daki deniz feneri. Evet, birazdan Türkiye'nin en uç, kuzeyindeki en uç noktaya ulaşmış olacağız. beş on adımımız kaldı. Türkiye'nin en kuzey uç noktasında gelmiş oturmuş çekirdek çitliyor, çay içiyorlar. Vallahi ne güzel olmuş. Baksana. Evet sevgili gezginler, bugün yine çok güzel yerleri gezdik. Ee, Sinop'un güzel bir kasabası olan, ilçesi olan Gerze'den başladık. İnceburun'dan sonlandırdık gezimizi. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı da bekleriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.
And now the time has passed. I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me. Oh, and now the time has passed. I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could have had more of me. And now the time has passed. I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could have had more of me.